Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yaşam Koçu, Spiritüel Danışman Sinem Okçu. sıfır beş yüz altı yüz yirmi beş yetmiş altı otuz altı WhatsApp telefonundan iletişim kurabilirsiniz. Ee, Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Güzel Ramazanlar diliyorum hepinize de. Umarım yüreğinizden, kalbinizden ne geçiyorsa gerçek olsun. Bugün de sizlere bir e, kahve falı videosu hazırladım. İnşallah bütünün yine kolektifin adına olmasın diliyorum. Uyanları alın, uymayanları da evrene gönderin arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Bakın büyük bir fincan yaptım. Bol bol her şey çıksın dedim içinde. Özellikle de sizler için şöyle de niyetlenin bakalım. Arkadaşlar yüreğinizde büyük bir sıkıntı olmuş. Hatta bakın şurada kocaman dert ettiğiniz büyük bir sıkıntı var. Ama ucunda da dört çıkmış arkadaşlar. dört gün içinde yaşadığınız ya da dörtlü bir vade içerisinde, yani Nisan ayı içerisinde de olmuş bir e, durum canınızı sıkıyor. Şu aralar kafanız çok yorgun ve kendinizi e, düşünceli hissediyor olabilirsiniz. Burada bir konu var arkadaşlar, böyle tartışmaya açık ya da e, sanki yarısı çıkmış ama yarısının vakti var. Yani konuşulmamış, yarıda kalmış bir mevzu gözüküyor. Özellikle içinizi de kemiren, e, düşündüren iki tane olay var arkadaşlar. Burada aile içerisinde bir sıkıntı gözüküyor ama bir bayanın da size zarar dokunmuş arkadaşlar ya da dokunacak. Sizi e, üzen ufak bir gerilim ya da kalp kırıklığı var diyebilirim. Yalnız e, bu kişinin biraz art niyeti var arkadaşlar. Size karşı ya da kin biriktirmiş olabilir. Yani bu arkadaşınız olabilir, kuzeniniz olabilir, aileye yakın birisi olarak çıkıyor. Yani aile içerisine çok e, yakın çıkmış. Özellikle arkadaşlar belirgin bir E harfi var ve S harfi çıkmış. İsminde ya da soyadında olacak. Dikkat edin diyorum. Üç tane de sürpriz bir olay gözüküyor arkadaşlar. Özellikle bu yıl içerisinde. Yani arka arkaya yaşayacağınız üç tane sürpriz bir mutluluğunuz var. Ve e, çok da sağlam bir şekilde olacak arkadaşlar. Böyle beklediğinize ya da çok istediğinize değecek. Özellikle üç ay içerisinde netleşme ya da toparlanma dönemine gireceksiniz. Ve beklediğiniz haberiniz de gelecek gibi gözüküyor. Özellikle burada arkadaşlarım o çıkmış. Çok büyük bir ayak var arkadaşlar burada. Yani ayaklarınızın sağlam basacağını görüyorum. İş konusunda, özellikle para konusunda sizin için çok hayırlı bir şekilde büyük bir adım olacak ve bu adım geleceğinizi çok güzel bir şekilde etkileyecek. Başkaları için çok uğraşmışsınız. Artık kendi e, hayrınıza ve yararınıza yapacağınız büyük hamleler ve gelişmeler gözüküyor.
Ve e, kimseden de hiçbir şey beklemeyeceksiniz arkadaşlar. Burada net bir çizginiz var ve sanki artık e, bu çizginiz belirgin bir şekilde çıkmış. Yani beklediğiniz her şeyin son demlerine gelmişsiniz. Olmak üzere de gözüküyor inşallah. Arkadaşlar geçmişte e, sanki bir kapı kapanmış size ama şu anda o kapının tekrar aralandığını görüyorum. Yani böyle öyle bir açılmış ki yani sizi aslında üzen bir kişinin ya da reddeden bir kişinin şu anda tekrardan e, adım atacağını ya da size karşı e, istekte bulunacağını görüyorum ama sanki siz bu kapıyı kapatacaksınız, yüzüne doğru istemeyecek gibi gözüküyorsunuz. Balık burcu olabilir, İkizler burcu olabilir arkadaşlar. Özellikle yani böyle biraz restiniz var. Boğa burcu olabilir. Biraz ketum bir karakter siz üzmüş ama siz de bu kişiyi üzeceksiniz. Arkanızı dönüyorsunuz. Kapı e, açılacak ama o kapıyı sanki siz istemeyeceksiniz. Yani böyle engelinizi koyacaksınız. Ya da biraz daha e, mesafeli davranacaksınız diyebilirim. Çünkü iş işten geçmiş ya da e, size karşı büyük bir haksızlık yapmış birisi gibi gözüküyor buradaki e, kapının arkasındaki olaylar. Büyük bir C harfi var arkadaşlar. Ç ya da C harfli birisiyle bir görüşmeniz var. Ve çok güzel de bir gelişme görünüyor arkasından. İki telefon haberi alacaksınız. Bu işle ilgili olabilir. Adında ya da soy isminde özellikle dikkat edin. Ee, sizin için de güzel bir görüşme olacak. Mayıs başı özellikle arkadaşlarım. Ee, dördüne beşine dikkat edin bu haberle ilgili. Yani iş makamıyla da ilgili olabilir. Ee, maddi konularla alakalı da büyük bir sevinciniz, e, haberiniz gelmek üzere diyebilirim. Yola çıkmış artık. Yıldızınız çok yükselecek arkadaşlar. Bakın tepede tertemiz bir gözyaşınız var. Onun akabinde bir yolunuz görünüyor. Yani iki ay içerisinde bir yolculuğunuz olacak. Temiz bir haberiniz var. Ee, ve bu işle alakalı da olabilir ya da e, taşınmadır, yer değişikliğidir, bu tarz bir şeye de benziyor. Ama yıldızınız çok yükselecek. Kimseden de hiçbir şey beklemeyeceksiniz. Sizi üzen olayların da artık üzerine gitme vaktiniz gelmiş. Ama sonu çok güzel olacak arkadaşlar. Yani burada hırslısınız, azimlisiniz. Yani işle alakalı da e, istediğiniz yere geleceksiniz. Özellikle bu bir ay içerisinde de ekonomik anlamda çok rahatlayacaksınız. Yani dipten böyle yukarı doğru resmen çıkıyorsunuz kariyerle ilgili ve keyif alacağınız bir e, ortam da var arkadaşlar. Burada daha önceden strese girdiğiniz, yani bu e, bulunduğunuz bir ortamla alakalı ama bu stresten biraz uzaklaşmışsınız. Hatta <clears throat> bir on gün içerisinde yani böyle bayağı bir huzursuz, diken üstünde olduğunuz görünüyor ama artık bu stresi kenara bırakacaksınız.
Minik minik insan topluluğu görünüyor arkadaşlar. Bakın çok güzel bir kalabalık var. Yani böyle e, sizin için toplanmış ya da e, sizin hayrınıza bu bir isteme, tanışma da olabilir. Yani güzel bir kalabalık içerisine gireceğinizi görüyorum. E, ya da sizin hanenizle ilgili bir kalabalık olabilir. Sonu çok hayırlı. üç ya da dört ay içinde olacak arkadaşlar. Yani bekar olan arkadaşlarıma söylüyorum. üç ya da dört ay içerisinde özel bir, e, hayırlı bir işinizin sonuçlanacağını gösteriyor. A harfi var arkadaşlar bir yerde, e, belirgin bir şekilde de T harfi çıkmış arkadaşlar. İsminde ya da soyadında beklediğiniz ya da düşündüğünüz kişiyle alakalı olabilir bu durum. Özellikle evli arkadaşlarımın da sanki böyle hanesinde de ikiye bölünme var. Yani çok düşünceli görünüyorsunuz. Ee, özellikle düşündüğünüz, yani böyle içinizde e, ukde kalan bir şey gözüküyor. Ama gücünüz çok yüksek arkadaşlar. Motivasyonunuz çok yüksek. E, şüphelerinizi ya da karamsarlığınızı geri plana bırakacaksınız. Burada zaten önünüzde birisi var arkadaşlarım. Bir e, erkek silüeti çıkmış. Başı biraz önüne doğru eğik. E, hafif böyle sivri hatları var. Kemikli bir suratı gözüküyor bu erkeğin. Uzun boylarda zayıf bir erkek olarak görüyorum. Esmere yakın çıkmış. Ama bu kişinin e, önünde de arkadaşlar bir fare var. Yani onu e, üçüncü şahısların etkilediğini görüyorum. Yani bu ailesinden ya da ona karşı ilgi duyan birisi de olabilir. E, burada zaten arkadaşlarım G harfi çıkmış belirgin bir şekilde. İ harfi var isminde ya da soyadında. Sizde varsa ya da eşinizde varsa özellikle bu kişinin hatalarından ders çıkartacağını görüyorum. Yani sıkıntı içerisine girmiş, yaptığı bir pişmanlık e, ve sonrasında da e, bunun telafisi olacak gibi gözüküyor. Size doğru yönü dönük ama biraz e, kızgınlığınız ve öfkeniz var, güçlü duruyorsunuz. Akrep burcu olabilir arkadaşlar. Bu kişi özellikle böyle e, terazi burcu olabilir ama başını önüne eğmiş, yani yaptığı hatanın farkına varıp sanki sizin için uğraş verecek gibi görünüyor. Ve bir de bu erkeğin sağlık sorunu var. Özellikle bel bölgesinde de sıkıntı çıkmış. Daha önce geçirdiği bir ameliyat ya da operasyon olabilir. Tekrarlayacak gibi de görünüyor şu an içerisinde. Uzun zamandır da e, dilediğiniz, hatta böyle almak istediğiniz resmen bir ev çıkmış arkadaşlar. Çok güzel görünüyor tam tabağın altında. Yani çatısı, camı, her şey belirgin bir şekilde gözüküyor. Yani almak istediğiniz bir ev ya da taşınma isteğiniz olabilir. Ama artık yolun sonuna gelinmiş. Yani burada e, bu sene içerisinde, hatta böyle iki üç ay diyebilirim. E, sizin için çok güzel bir fırsat elinize geçecek ve bunu değerlendireceksiniz. Bu evi de sanki alacaksınız.
Ve e, çok da hayırlı olacak arkadaşlar. Bembeyaz çıkmış. Yani huzur verecek bir eve benziyor. İnşallah muradınız olur. Bakalım dilek tutun. Yüreğiniz ikiye bölünmüş. Bakın arkadaşlar. Resmen yani ruh haliniz o kadar sıkkın ki ama kötü günleri geride bırakacaksınız. Yani löp löp gidiyor sıkıntılarınız. Oluyor. Niyetiniz olacak arkadaşlar. Bakın hatta yani biri çok hızlı bir şekilde oldu. İkincisi yavaş yoluna girmeye başlamış. Ufak bir para ödemesi var. Bu yakın zamanda yani belki beklemediğiniz bir durum olabilir. sekizli bir tarih var. Ayın on sekizi olur, sekizi olur. Mayıs ayında biraz daha e, maddiyatınıza dikkat edin arkadaşlar. Birinin yolunu gözlüyorsunuz. Bakın şurada beklediğiniz, yolunu gözlediğiniz biri var. O kadar kafanıza takmışsınız ki yani sanki böyle içinizde de ona karşı e, sevgi de var, hırs da var. Yani biraz öfkeli olduğunuzu da görüyorum. Ama bu kişinin de aslında morali, keyfi yerinde değil. Bayağıdır e, sanki yani yaşadığı şeyin, e, olayın e, ona biraz baskısı olabilir ya da bekleme sürecine bıraktığı, dinlenmeye bıraktığı bir durum gözüküyor. U ya da Ü harfi çıkmış arkadaşlar isminde. Aslında beyninde, düşüncesinde varsınız, silinmemiş. Yani iki tarafın da birbirini düşündüğü e, ve istediğini görüyorum. Ve arada bir yüzük var arkadaşlar. Burada yarım kalmış bir e, nişan olabilir, söz durumunuz olabilir. Özellikle arkadaşlar Yay burcu ya da e, Oğlak burcu diyebilirim. Burada düşündüğünüz kişiyle bağlantılı yükselen burcuna da bakın. Ama sanki isteğiniz, dileğiniz yerine gelecek gibi. Yani iki tarafında e, aslında kalben birbirine bağlı olduğu görünüyor. İnşallah tez vakitte de olur niyetiniz. Resmen bir yanardağ gibi çıkmış arkadaşlar. Bakın böyle dışa doğru kabarmış. Yani içiniz ferah ama yani e, yüreğinizdeki sıkıntıyı atacaksınız ama böyle bir patlama olabilir. E, bir heyecan yaşayabilirsiniz. Bir anlık bir böyle bir patlama diyebilirim. Yani bu yakın bir gelecek içerisinde olacak. Bir hafta ya da on gün diyebilirim arkadaşlar sizin için. Ama bu patlamanın sonu çok hayırlı çıkmış. Yani sizin için aydınlık bir dönem başlıyor. Burada arkadaşlar birini uğurlayacaksınız ama yani böyle sanki askere giden ya da uzak bir yola giden bir erkek var. Sırtında çantası, yükü çıkmış, e, uğurlamanız var. Ama sanki böyle gözyaşınız, içinizde bir huzursuzluk gözüküyor. Ama bu kişinin sonu çok ferah, hayırlı. Bu ailenizden çocuğunuz olabilir ya da e, partneriniz olabilir arkadaşlar. İnşallah gidecek ama sonu da hayırlı bir şekilde e, aydınlığa çıkacak. Bakalım, niyet tutun arkadaşlar. bir ile on arası bir sayı geçirin içinizden.
Arkadaşlar şöyle göstereyim bakın. Resmen bir kağıt var. Burada e, mahkemelik ya da işle ilgili ya da başvuru durumunuz olabilir. Temiz bir kağıdınız çıkmış. Burada da resmen bir kelebek görüyorum arkadaşlar. Hafifleyeceksiniz, yükünüzü atacaksınız. Yani e, göz göz olmuş, düşüncelisiniz, kafanız çok karışık. Arkadaşlar burada ben sekiz gördüm e, sayı, burada da beş gördüm. Aşk, para dedim. E, sekiz ve beş dedim arkadaşlar. Niyetinizle ilgili aklınızdan geçtiyse daha hızlı bir şekilde olacağı anlamına gelir. İnşallah kalbinizden, yüreğinizden ne geçiyorsa gerçek olsun. Şansınız, bahtınız açık olsun. Hayırlı Ramazanlar herkese. Hoşça kalın arkadaşlar.